Beyler selamun aleyküm.
Sol kolun sağ kolun gözükmüyor.
Alo.
Ben bayağı güldüm ya.
Kanka demeyin mikrofon yok. Lütfen üzülürüm bak. Vallahi üzülürüm.
O Grid az önceki oyunda Yunan Phoenix vardı.
Var.
Geçen elde bizde.
Şu an kalbim çıkacak.
Bir beden asitte 12 saat içinde çözünür. Bunu nereden mi biliyorum?
Arkadaşlar kazanmaya hazır mıyız? İçlerinden geçeceğiz.
Bomba dostum yolda.
Bu arada gençler ben YouTube'da video çekiyorum da sizin için sakıncası yoktur değil mi? YouTube kanalım var da benim.
Yük kalmadı.
İşte kardeşim bir de mikrofonun olsaydı var ya, bir makara kukara yapacaktık seninle.
Shut the fuck up, dude!
Var ama.
Bir düşman kaldı.
Yapma ya. Var aması ne peki?
Yani çok konuşmam.
Başın öne eğilmesin. Biz
Ama öyle olmaz ki.
At least speak English, you guys.
Oh come on girl.
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Feyri Talye. Talye ne anlama geliyor? Şimdi arkadaşa soralım bakalım.
Çekilin yolumdan.
Sen öldün adamım.
Çanta yolda.
Beyler Omen şu an B'de. B'de iki kişi var.
Son 30 saniye.
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Oğlum bu adam beni arkamdan bıçaklayacak hissettim şu an. Vallahi billahi hissettim.
Son 10 saniye.
Ya mermi yok, mermi yok kanka, mermi yok.
Bir düşman kaldı.
Hayır ya. Piçko helal olsun kankam.
Bu yarının son turu.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Sonuncuya da 120 vurmuşum amına koyayım. Bela karşı.
Birader biz nasıl böyle oynayacağız ya? Bize bir anlat.
Aga Marshall kolay ya. Dürbün açmadan vuruluyor. Adamlar vuramadı.
Kanka işte karşıdakiler puşluk yapıyor.
Bomba dostum yolda.
Düşman görüldü.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Ya ben onu da öldü sandım ya.
Zehir yükseliyor.
Spike yerleştirildi.
Zehir perdesi indi.
Hey.
Beyler aldınız maçı. Beyler bayağı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Oğlum yapmayın
İyileştirin.
Tamam.
ya.
Sıkıntı yok.
Adam ölmüyor amına koyayım. <laughs>
Viper, you're trash.
Taraf değiştiriliyor.
Zaferi bizden ayıran bu son.
Trash.
Viper, you trash.
Son sayı.
How could you kill your teammate?
Oğlum adamı ikisi de Yunan amına koyayım.
Why
Ondan yaptım
Speak
defusing the
aga.
Turkish ben.
fucking bomb?
Yunan orospu çocuğu onlar.
<laughs>
Aynen böyle.
Kanka fazla küfür etme de videodayım şu an.
Tut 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 tut.
Oğlum biriniz de demiyor kanalın ne kardeşim ver takip edeyim abone olayım diye ya.
Ultim hazır.
Çanta yolda.
Düşman görüldü.
Çanta yolda.
Sen öldün.
Kafadan.
Bir düşman kaldı.
Silindi. Spike yerinde.
She's coming from A.
Oğlum ultim var atamadım ya. Ölün şu eli de ulti atan bir.
Sırf ulti için mi kanka? Aha gör, geldi geldi geldi.
İlk kez aldım bu hero'yu da bir ulti atam dedim.
Ben öldüm bro.
Hala buradayım amigo.
Herkese tebrikler gençler.
Saldıranlar kazandı.
Elinize kolunuza sağlık.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
Ulan Allah sizler birinize cevap verin ha. Püh.